Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım arkadaşlar ve tabii ki de izleyen bütün arkadaşlarım için kolektifin bütünün hayrına olsun inşallah diyerek niyetlendim, kapattım. Siz yüreğinizdeki sıkıntı her neyse o konuya odaklanarak dinleyebilirsiniz. Bu arada birkaç gündür tekrar etmiyorum ama o bilen arkadaşlarım varsa her yeni bir videoma saldırı olduğu için izlenme oranlarımla ilgili maalesef art niyetli birilerinin diyelim davranışları yorumlayarak ve beğenerek bana desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi tabii ki de neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi sizinle paylaşıyor olacağım. İnşallah güzel bir mesajlar versin bizlere. Hepimize bütünün hayrına diyorum. Şöyle gördüklerimi de sizlerle paylaşacağım. Bu sizin iç dünyanız çıfıt çarşısına dönmüş. Joker elemansınız siz. Nerede joker olduğunuzu düşünüyorsunuz? Hayatta mı? Yani beni hem burada kullanıyor iş yerinde. Çaycı ben, çöpçü ben, çağrıcı ben, işte neyse artık. Yani her türlüsü ne koşuyorum dediğiniz ve bir konudan dolayı da isyan ettiğiniz ama hani burada isyan ettiğiniz çıkmış arkadaşlar açıkçası. Şimdi bununla alakalı olarak bir dişinizi sıktığınız konu var her şeyden önce. Hani evet burada bir şeylerin mücadelesini veriyorsunuz tamam ama hani bu mücadelede gerçekten şey hali var. Sıkıntı ettiğiniz bir konu olarak çıkmış. 1, 2, 3, 4 kişisiniz. Yani daha doğrusu aslında şöyle. Bir kişi may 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 bir şeyler anlatıyor size böyle. Siz kapat artık çeneni lütfen der gibi böyle bir şey haliniz var. Dinlemeyeceğim senin ve yalanlarını. Hani olan bana oluyor isyanı var. Böyle arkanızı dönmüşsünüz. Döndüğünüz noktada 4 kişiyi bırakmışsınız. Yani bayağı bir grubu, bir ekip arkaya dönmeyi düşünüyorsunuz. Şurada çok net gücünüze güç kattığınız bir görsel var. Bir yerden gelen bir haber, bir teklif sizin hayatınızda şey yapıyor. Ne diyelim ona? Güç verecek. Beklenmedik bir yerden gelen bir teklifiniz var arkadaşlar. İsyanınız kullanılmayayken, isyanınız işte her gün yeter artık dediğiniz bir nokta varken aslında bir noktadayken resmen karşınızdaki insan o kadar çok akıllı bir insan ki arkadaşlar. Sizin karşınızda öyle akıllı bir insan var ki çok net onu takdir etmek lazım. Yani Evet burada. Çünkü bakın size getirdiği teklifte de şey var böyle. Çok akıllıca bir adımı var. Yani sizin burada temkinli olmanız gerek. Teklifi getirenden temkinli olun ama sizi destekleyenler zaten bu anlamda varlar. Yani sizin de geçmişteki kalan bıraktığınız, arkanızda bıraktığınız o jokerlikten aslında hakkını vere vere paranızı ala ala bir yere geçecek olduğunuz bir kısımdaki kişi biraz sizi kaygılandırmış. Yani böyle ama o sadece nasıl söyleyebiliriz? Çok da ilgili değil. Çok bilmiş biri sadece. O sizi korkutuyor. Yani ona laf düşmeyecek siz çalışmaya geçtiğinizde. Hani vardır ya öyle. Ha o bekçi ya ama çok bilir böyle sanki oranın sahibi gibi anlatır. İşte o oranın bekçisi gibi düşünün. Evet, uyanık oluşu biraz tedirgin ediyor sizi. İşin içinde olmak zorunda oluşu belki ama size verilebilecek bir zarar, dokunabilecek bir ekstrem bir durumu yok. Hani bu konuda içinizi rahat tutun diyor resmen. Şimdi şöyle bir durum var ayrıca da. Diyelim ki ona bir testi taşıyor. Bir insan bereketini getirecek yanınıza. Bir insan size bereketini getiriyor arkadaşlar. Çok net 3 tane yolunuz var maşallah. Ya her ne olmuşsa bu değişimlik böyle gerçekten size 3 tane tertemiz yol, 3 karar demek, 3 adım demek. Evet bunlar tamamen adım, karar belki ama şunu söylemeden de geçemeyeceğim arkadaşlar. Sizin atacağınız o adımlar, ilerleyeceğiniz o artık neyse atacağınız adımlar dediğim noktada öyle bir rahatlama döneminden de geçirecek ki keyifli bir tatil gibi düşünebilirsiniz. Hani mutlu, huzurlu olacağınız, atacağınız akıllı adımlar olarak değerlendirebilirsiniz. Ben orada çok net bir şekilde şey görüyorum. Temiz, açık yollar olarak görüyorum. İki kişi kafa kafaya da şey olmuşsunuz. Hadi bak şimdi biz bunu yapacağız ama herkes çok konuşur bizi. Gel şimdi kafamıza şemsiye geçirelim de bu insanların konuşmalarından etkilenmeyelim. Hakikaten görü bu yani. <laughs> Resmen adımınız bu olmuş açıkçası. Şimdi çok net bir şekilde güzel bir imzaya geçiş var. Bu git gel yerler görüşmeniz olabilir. Konuşmak, diyalog kurduğunuz kişilerle beraber atacağınız adımlar desek dahi buraya. Şunu söylemek mümkün arkadaşlar. Hayatınızda gerçekten bu imza anlaşmaysa finansal artış da var. Yani öyle parada artış. Sen buraya geldin ya müdür oldun. Buraya attın ya 5 liradan 6 liraya çıktı. Bir şey oldu. Sen gittin mesela 3 liralık toprağa bir şey bilemedim ama orası çok aydınlıkta ve seni rahatlatabilecek bir durumda açıkçası.
Kesinlikle senin orada rahatladığın çıkmış. Sen asıl Temmuz'un sonunda attığın imza sonrasında Ağustos'taki kaplumbağa tam kafanda. Yani geleceğe doğru ilerliyorsun. Biraz ağır adımlarla ilerleyeceksin. Arkanda bıraktığın bilinmezlikler o kadar doğru ve yerinde bir davranış ki. Hani böyle küçük böyle sirk maymunları gibi S harfi görüyorum açıkçası orada. Bir E harfi var. O var. Burada hani böyle birileri var. Niğde'nin N'si de çıkmış. Bu harfleri içeren kişiler var böyle. Arkanızda böyle hani piranaya bir şey attığı zaman bıkır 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 hepsi gelir ya aynı yere. İşte burada bunlara yem atmışsın sen diyor ve bu yem gerçekten onlar için arkada konuşuyorlar. Yani sanki yem yiyorlarmışçasına arkada konuştukları bir şey bırakmışsın sen onlara. Çok da doğru yapmışsın üstelik. <laughs> Çok doğru yapmışsın. İyi ki de bunu yapmışsın diyor önündeki kişi de. Tamam, bundan sonrası için senin hayatında biraz ağır ilerlenilebilir. Nedir bu ağır ilerlenilecek şey? İşte kısmetin de hani belki zammın ağır olur. Çünkü sen en büyüğünü hallettin zaten. Hani işlerinde ağır ilerlersin. Bir şekilde bir ağır ilerleme durumu var ama bu demek değil ki. Bu demek değil ki şey. Kesinlikle ve kesinlikle aydınlığa gidiyorsun. S harfindeki insan müthiş destekliyor size. Müthiş destekliyor sizi. Gerçekten şöyle bir durum var her şeyden önce. Önünüzde bir tarla hayal edin ve bu tarlanın ekime uygun olduğunu düşünün. Artık oraya neyi ekecekseniz doğru ektiğiniz her şey biçilecek ve size geri dönecek. Dolayısıyla elinize bir olta gibi bir şey çıkmış, balık tutuyor gibi çıkmışsınız. Arkadaşlar bakın, ağır ilerlemeniz gerekiyor sadece. Buradaki mesaj ta kendisi bu. Sen dar canlılık yapıyorsun diyor. Sana zaten arkanda bıraktığın insanlarla o negatif enerjinde, çalışma hayatındaki negatiflikte, işte ev hayatında, artık senin etrafındaki, eşrafındaki kimlerse. Hani bu insanları geride bırakmışsın sen. Senin zaten ağır ilerlemen gerekiyor. Kaplumbağa o yüzden tam kafanda. Bakın kafanızı, kollarınızı görüyorum ama kafanız kaplumbağa gibi çıkmış. Hani ağır ilerlemen gerekiyor. Elinizde de olta var böyle sanki bir şey, bir tarlayı bir şey ekeceksin ya da işte bir balık tutacaksın ama hani biraz telaşlı görünüyorsunuz. İşte bunu yapma diyor. Yanındaki insanın karnı şişmiş, size söylemek istedikleri var. Söylediklerini dinleyin. Önünüz aydınlık çünkü. Hani bu büyüğünüz olarak onu dinleseniz iyi edersiniz. Çünkü sizdeki telaş size zarar, yani yanlış kararlar verdirir, yanlış adımlar attırır. Çok fazla dar canlı çıkmışsınız. Biraz daha doğrusu şöyle, aslında biz insanoğlu olarak haklısınız bakın.
Buket Hanım 5 senedir çekiyoruz ya, daha mı dar canlılık diyorsunuz? Hadi canım sen de bu mu dar canlılık? Yok, haklısınız. Yani bir süredir zaten uzun süredir olmasını beklediğiniz şeyler artık olsun dediğiniz noktada haklısınız ama buradaki enerji ne biliyor musunuz? Zaten geliyor. Sen gelmeyen için haklıydın da şimdi artık gelen için de şey yapma. Hani enerji olarak gelen için en azından dediğim gibi telaşlanma, sana yanlış kararlar aldırtırır yoksa diyor. Çok güzel gözyaşınız. Bu da dileklerinizin gerçekleşeceğiyle alakalı bir görsel zaten. Şimdi hane içerisinde insanlar sıra sıra dizilmişler şöyle. Şurada bak tam tepede iki kişi görüyor musunuz? Bak burada amcanla baban, annenle teyzen, ablanla sen, abinle bilmem kim. Ya annenle sendir, babanla sendir belki de onu bilemem. Buradaki bağlar kesinlikle birlikte. Yani bu ikili aslında birbirinden kopamaz. Bakmayın diyor öyle tırvırı konuştuğunuza. Bakmayın böyle insanın canını yaka yaka bir şeyler söylediğinize. Annenle sana diyor bizzat, abinle sana diyor bizzat yani. Sen diyor burada zaten bunu aşacaksın diyor. O yüzden de sizin hayatınızda böyle engelleri üst üste koyduğunuz, sıkıntıları geride bıraktığınız, çizgileri çizdiğiniz ama kökleri bir diyor. Ayrılamaz ki bu insanlar. Kökünüz bir ya, nereye ayrılıyorsun diyor yani. O yüzden çok fazla, en azından çok fazla bile bile kırıcı olmazsanız sizin hayrınıza olur demektir bu. Çok net sizin hayrınıza olur. Çünkü ayrılmayacaksınız. Kökler bir, boşu boşuna hani şey yüzüne bakamayacağın şeyler söyleme bari diyelim. Şimdi iş tarafındaki kısmetinizin artışı gerçekten kaplumbağa dediğim alanın herhalde iş yeriyle ilgili. Sen istiyorsun hemen yemişleri alalım. Hayır efendim, önce bir ekecek biçeceksin de ondan sonra ektiğinin biçildiği bir cevap gelecek. O yüzden de şunu söyleyeceğim arkadaşlar size. İş hayatınızdaki bereketinizin artışı maşallah dedirtiyor. Onun dışında aile içerisinde bu ikili kopmaz, birbirinden ayrılmaz. Onun dışında aşk hayatında birbirinize bağlı olduğunuz iki insanın resmen bir yukarıya çıkışını görüyorum. Bu da senin hayatında eşinle beraber, ister buna eşte, ister sevgili de, ister sözlü de, hayatında kimse yok mu senin? O zaman sen evladınla mı bir evdesin bilmiyorum. Çünkü bak şimdi burası burayı çekiyor. Tıngır mıngır üç kişi de gidiyor zaten. Önlerinde aydınlık ve yolları açık. Yani bir aile birliği, bir bütünlük var. Seni birileri mi tanıştırdı da senin hayatında artık birileri olacak ve sen doğru bir ikili olarak yoluna devam edeceksin. Sen ayrıldın da iki evladınla beraber mi kaldın da üç kişisiniz de gidiyorsunuz. Hani burada artık herkes cevabını kendi vereceği için ben sadece diyorum ki bu ikili doğru bir ikili ve bu ikili gelecek vaat eden bir ikili. Yani önünüz açık arkadaşlar, gidebilirsiniz <laughs> diyorum.
Sadece görebildiklerimi aktardım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Fincanınızın genel anlamıyla alakalı. Şurada dünyamdan mutluyum kartı. Kartı diyorum, şekli var. Şöyle düşünün. Ben dostumu artık kaybetmem, ona yanlış yapmam. Çok da yeni bir düşman edinmek gibi niyetim de yok. Ben dünyamı sınırladım artık. İşim belli, gücüm belli, sevenim belli, sevdiğim belli. Şimdi iş hayatıyla alakalı bak, dengeli gidiyorsun. Sen burada dengeli hareket halindesin. Mantığınla duyguların eşit. Evin içerisinde güzel bir başlangıç var. Bu ikisinin kökü bir. Bu başlangıç barışmak, bu beraberlik devamlılık verir demek. Yüreğinizi sinen bir şekilde güzel başlangıçlar demek. Evlilikle ilgili sen haklıydın, senin haklılığın kanıtlandı, senin gönlüne göre olan bir insan var, senin yönettiğin bir ilişki var. Sen haklı olduğunu kanıtladın ve onlar sana ayak uyduruyorlar. Önden sen gidiyorsun, onlar arkandan geliyor. Bu evliliği sen yönetiyorsun. Her şekilde senin dilediğin şekilde ilerliyor diyebilir miyiz? Kesinlikle deriz arkadaşlar. Tabii ki de bugünlük aktarabileceklerim bu kadardı. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Sabahları ve akşamları bakımlarıma devam etmekteyim. Her zaman söylüyorum. İlahi adaleti teslim edin. Karşı taraf size yaptıklarından kendisi sorumlu mu? Evet. Sen mi cezasını ödüyorsun? Tabii. Ama sonuç olarak bunun bir çıkış yolu bulunacak. Bu çıkış yolu bulunuyor. Neden? Çünkü geçmişteki sıkıntıları aşan sendin bizzat. Bunların da üstesinden geleceksin. Yeter ki sağlığın buna el versin. Sen sanıyor musun ki bu da kalıcı? Sen neleri atlattın iyi hatırla. O yüzden kendine bu tarz telkinlerle ayaklanmaya çalış. Çünkü beddua etmek negatif bir enerji beslemeni, büyütmeni sağlıyor. Ve günün sonunda bir bakıyorsun aslında karşı tarafa hiçbir şey olmamış. Bu sefer de diyorsun ki ya ben o kadar haksızlığa rağmen onlar nasıl mutlu? Yok yok. Mutlu falan değil. Yarına kaldı. Yanlarına kalmadı. Sen emin ol ki o yaptıklarını, bedellerini ödediklerini günde sen de şahit olacaksın. Yeter ki buna sağlığın el versin ve umudunu yitirme ki yarınlar sana bunu göstersin. Şer sandıklarımızdan hayır gelir ancak buna yarın görebiliriz. Bize yarın gösterir Rabbim. Kararladı onu, sen içini rahat tut diyorum. Beddua ile kendini kirletme diyorum. Umudunu yitirme, depresyona sokma diyorum. Kendi kendine bunu yapmış olma bari. Çünkü Allah düşürmesin, başta sağlık, sağlığımız yerindeyse kalanı halloluyor arkadaşlar. Öyle de öyle oluyor, böyle de oluyor. Öncekileri nasıl hallettin? Bunu da halledeceksin. İnan kendine. Belki yorgunsun, şimdi ayaklanma zamanı diyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.